İnsani yardım koridoru açıldı ve konvoy harekete geçti. Bizler şu anda Fırat Nehri'nin batı yakasındayız ve görmüş olduğunuz gibi yardım malzemesi dolu olan işte bu araçlar biraz sonra Fırat Nehri'nin üzerindeki Karakozak Köprüsü'nden karşıya geçecekler ve Ayn El Arab'a doğru ilerleyecekler. Tabi burada Suriye ordusunun yedi kilometrelik bir doğu yönüne doğru etki alanı var. Sonrası için konuştuğumuz kadarıyla eğer drone saldırısı olmazsa, eğer bir mukavemet olmazsa yine işte bu yardım malzemeleri bölgeye ulaşacak. Tabii bunların içinde yağ, pirinç, şeker gibi temel gıda ürünleri de var. Onlar kolilendi ve bin koli var. O bin koli bin aileye dağıtılacak ve bu görmüş olduğunuz konvoy Halep'ten yola çıktı. Çokça sayıda şu anda ağır tonajlı araç var. Bakın önlerinde de zaten numaraları yazıyor ve her birinin önünde yine beyaz bayraklar var. İşte görmüş olduğunuz gibi uzun bir konvoy şu anda bölgeye doğru gidiyor. Şimdi ilerlenilen yönde ilk olarak Karakozak var. Karakozak'ta dağıtım yapılacak. Sarrin bölgesinde dağıtım yapılacak. Ardından Ayn El Arab'a, yani aslında örgütün ideolojik altyapısının merkezi olan, e, stratejik açıdan büyük bir öneme sahip olan ve örgüt tarafından şu anda e, çok ciddi bir şekilde aslında korunmaya çalışılan bölgeye de eğer gidebilirlerse, ulaşabilirlerse ulaşacaklar. Şu anda bu konvoyun sevk ve idaresini Ceyşul Vatani yetmiş altıncı Tümen'in askerleri gerçekleştiriyor ve bu tümenin komutanı ise Türkmen Tuğgeneral Seyf Ebu Bekir Polat. Kendisi zaten bakın hemen Fırat Nehri'nin karşısındaki Karakozak mahallesinde bulunan Süleyman Şah Türbesi'nin de içinde olduğu bölgeyi aslında teröristlerden temizleyen bir isim. Ve şimdi on beş günlük ateşkes süresi boyunca iki noktada açılacak olan insani yardım koridorunun Ayn El Arab'a giden istikametindeki sevkiyatı görüyorsunuz. Bizler Ayn El Arap yolu üzerindeyiz. Bir diğer noktaysa Haseke ve Kamışlı hattı. Oraya da bir insani yardım koridoru açıldı ve şu anda peş peşe araçlar geçiş yapıyor. Hatırlatalım, bunların içinde gıda malzemeleri var. Yağ, pirinç, şeker ve toplamda bin koli var. İşte o koliler bu tırların içinde. Ancak sadece onlar da değil. İçlerinde yakacak malzeme de var. Yine tekstil ürünleri de var. Şimdi on beş günlük ateşkes var. E, Haseke ve Ayn Arap bölgesi zaten Suriye ordusu tarafından kuşatıldı. Bölgede e, insani ihtiyaçlar var. Temel yardım malzemeleri ihtiyaçları var. İşte e, tüm bu süre boyunca bu hat açık olacak.
Ve şu anda e, Suriye ordusunun gözetiminde tırlar, yardımlar bölgeye götürülüyor. Ancak şunu söyleyelim. Bizler Fırat Nehri'nin şu anda e, batıdaki en yakın ucundayız. Münbiç kırsalındayız. Arkamızda bir köprü var. Şimdi e, Oğuzhan bakın araçların gittiği yönü size gösteriyor. Yaklaşık bir beş yüz metre sonra Fırat Nehri başlıyor. Nehrin üzerinde Karakozak Köprüsü var. Köprüden karşıya geçecekler ve günlerdir çatışmaların sürdüğü Karakozak'ta yardım dağıtacaklar. Ardından Sarrin bölgesi var. Oraya geçip yine orada yardım dağıtacaklar. Ancak aldığımız bilgiye göre bölgede şu anda dronların olduğu biliniyor. E, hali hazırda zaten yol güzergah üzerinde mayın temizleme çalışmaları devam ediyor. Yani şu anda bu konvoy ilerliyor ancak aslında gidebildikleri kadar gidebilecekler. Oğuzhan Cin'in de şimdi buraya doğru gelmesini rica edeceğim biraz daha. E, şimdi arkamızda e, konvoy devam ediyor. Ve şimdi yaklaşık elli araçlık bir konvoy geçti. İçlerinde gıda malzemeleri var, tekstil ürünleri, yakacaklar, bazı yine ev eşyaları var. Onlar bölgeye gidecek. Bölgede çok sayıda e, Arap nüfusu var, ciddi oranda Arap nüfusu var, Türkmenler var, e, Kürtler var ve aslında bu işgalde e, Kürtler de çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. İşte bölgede bu kuşatma boyunca sorun yaşanmaması adına, en azından insani kısımda bir sorun yaşanmaması adına e, Şam hükümeti artık dün açıklamıştı iki koridor açılacağını. Birisi Ayn El Arab'a gidiyor. İşte görmüş olduğunuz bu güzergah hemen karşımızda e, Fırat Nehri görüyorsunuz. Nehrin üzerinde köprü var. Köprü zaten geçtiğimiz günlerde örgüt tarafından bombalanmıştı. Terör örgütünün bombaladığı o köprüden şimdi insani yardım malzemeleri geçiyor. Evet, bizler şu anda Münbiç kırsalındayız. Hemen arkamızda Ayn El Arab'ın sınırları başlıyor. O bölgede Suriye ordusu yedi kilometrelik bir ilerleme kaydetmişti. Hali hazırda e, mayın tarama faaliyetleri sürüyordu ve aslında dört günlük S D G'ye tanınan o ateşkes istişare süresi sonlandıktan sonra da e, Suriye hükümeti bir karar aldı ve D A E Ş'li mahkumların Irak'a sevk sürecine ilişkin bu e, ateşkesi on beş gün daha uzattığını duyurdu ve bu süre zarfında ablukaya alınan hem Ayn El Arab hem de Haseke Kamışlı hattında e, insani yardımlar bölgeye sevk ediliyor.